Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizlerle birlikte bugünkü bölümde Happy Wheels oynayacağız. <laughs> Ben birazcık duruverdim bir anda, kusura bakmayın. Bugün play count'a bakacağız. Yani oynanma sıklığına. Herkes yap, herkes yapmış olsun. Bu haftanın en çok yapı şey oynanan şeylerine bakacağız. Hadi bakalım şunu da yapalım. <clears throat> Bugün Pogo Fight'lere bakacağız. Ben çok seviyorum Pogo Fight'leri bildiğiniz gibi. Hadi gidelim bakalım. Bu bölüm daha iyi olacak arkadaşlar çünkü yani şey Allah. Lan çık çık. Ya şimdi eskiden yaptığım videolarda What, bu neydi ya? <laughs> Eskiden yaptığım videolarda şimdilik ee, nasıl diyeyim, birazcık akşam birazcık. O yüzden pek fazla şey yapamıyordum. Korktum lan. Oo. Lan hayır hayır hayır. <laughs> Bu ne? Ben nasıl çıkartacağım onu arkadaşlar? Çık hadi, Allah çıktı. Hayır hayır, götümüze yedi. Allah, öldük. Ben buraya geçelim aga. Neyse arkadaşlar, şimdi yani yeni bölümü çekiyorum yani. Anlayın yani. Bölüm, bölüm iki yani. Buraya geçtik. Şu adama da geçelim. Lan hayır hayır hayır. Allah. Abi. <laughs> Abi bu nasıl? <laughs> Abi bu ne? Hayatımda gördüğüm en tuhaf. <laughs> Oha. Abicim lütfen git, kafası kaldı burada. Bak gidemiyoruz da karşı level çünkü şey var. Aha çıktı. Adamın kafası var halen. Hah çıktı. Güzel. <laughs> Öldü zaten bu. Allah lan. E, bu ölmüştü ama <laughs> nasıl geldi buraya, neyse. Son defa yapacağım. Yapamazsam çıkacağım. <laughs> İntihar et. Lan. Tövbe tövbe. Hayır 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 hayır. Aha ölmedik, güzel. Kurtardık, kadını kurtardık. Hayır hayır hayır. Tamam geçtim. Hayır hayır, tamam tamam tamam, geçtik geçtik geçtik, tamam. Tamam, niye geçmiyor bu? Tamam hadi, bu niye sosis gibi bir şey var orada? Niye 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 böyle bir şey var? Tamam geçtik. Tamamdır, kazandık. Üçüncü de geçtim. Ne on? Aa. Baya güzel bir bölümdü. Pogo Fight Red diyor. Bundan başlayalım. Çok sevdim. En sevdiğim bölüm arkadaşlar bunlar ya. Şimdi buradan vuramadım. Niye böyle bir şey oldu? Hop. K O. Lan lan hayır hayır. Tamam tamam. Oh geçtik. Okey. Yaşlı sapık amca. Ne yapıyorsun burada? <laughs> Oha. Şey şey yaptım, bir şey oldu.
Allah. Oğlum bomba patladı lan. Niye öyle bir şey oldu? Görmedim. Demek ki şey, demek ki şey varmış işte. Bomba varmış. Ne, burada böyle bir çıkıntı var. Galiba yanlışlıkla yapmışlar. <clears throat> O adamı parçaladık. Bacakları da kıramadık. Neyse şuradaki adamı alacağım. Hadi. Ya hayır ya, öldük. Yine başlayacağım. Bu sefer çok hızlı bitireceğim. Hayır hayır. Tamamdır. Ne zaman şey yapsam böyle şey oluyor. Dayıcım o şey şeyi ben istemiyorum. Hayır hayır hayır. Yine öldük ya. Son defa yapıyorum. Bu sefer yapamazsam oyunu bırakacağım. <laughs> Oyunu bırakacağım. Nasıl açıklayıcı söyledim. Hadi bakalım. Hayır yine. Aa, ölmedim. Ki amcacığım git lütfen. Seni öldürdüm. Bırak beni. Bırak beni. Tamam. Hadi. Tamam. Hayır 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 tamam. Şuradaki balta çok tehlikeli şu an. Hop. Lan hayır. Tamam tamam tamam, yaptık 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 yaptık. Sakin. Şöyle tamamdır. Sakince ne geçtik, kafasını attık. Mükemmel. Lan lan oğlum. <laughs> Oha. O A K'ya gittik lan. Oha. yüz, yüz yıldaki şansıma bakın arkadaşlar. Şimdi yine burayı yapmaya çalışacağım. Adamı öldüremedim burada. Neyse şöyle atlayamadım yine. Şu Allah. Hayır hayır. Ha, yine giydi abi şimdi. Yine yine giydi. Sen şey alabilirsin şunu ya. Şunu al, alabilir misin şunu? Almadı. Al beni. Beni al dedim. <laughs> Ondan almadı. Neyse çıkalım, başka bir şey oynayalım. Pogo Fight easy yapalım bir de. Bakalım nasıl oynayacağız. Easy. Easy. Little Timmy. Ben burada bunu oynamış olabilirim. Hatırlamıyorum. Umurumda değil açıkçası. Ben yine oynamayı çok seviyorum. Lan. Heh, şunu geçemedim. O bana girmesin. Tamamdır. Tamamdır. Kafası patladı. Al bakalım. Abi yine giydi ya. Yine kutu gibi olduk ya. Bu sefer tam tersi oldu. Adamın kıçını görmek zorunda mıyız biz? Bak şimdi seni nasıl... Lan ayağıma bir şey geldi. Oo, oo. üç yüz seksen yaptık. O bana giymeyecek. Hadi. Aa yine giydi ya. Allah kahretsin ya. Abi şansıma tüküreyim ya. Abi abla şey ablacım diyorum. Dayıcım sen bunu alır mısın benden ya? Yok ben easy yapamıyorum ya. Ha, yine yine başaramadım.
Tamam, bunu geçtik, tamamdır. Bunu geçebiliyorsak tamamdır. Hadi. Tamam, hadi geçtik. Bunu da hayır. Ya ben geç şey, ben noob'um arkadaşlar, ben noob'um. Noob olduğum için hiçbir şey yapamıyorum. <clears throat> Ne oluyor lan? Mine boom. Yapacağım. Ohoho, çok iyi, ben çok sevdim. Easy win. Aha ya, hadi yapmıştım. Başardım arkadaşlar. Arkadaşlar tek de yaptım ben. beş nokta yirmi yedi saniyede. Tamamdır, ben profesyonel oldum artık, kanıtladım artık. Ama Bottle Flip varmış. En sevdiğimden bir tanesiydi bu arkadaşlar. Biz niye böyleyiz? <laughs> Hadi bakalım ne olacak. Hadi. Hadi. Ha, oha oha, God olacak az kaldı. Tanrı olacaktı. Ne? Bula geliyormuş bir de. Hadi. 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 No way. Oh my god. <laughs> Oha, dead mi? Buraya geliyormuş bir de. Hadi. Güzel bir şey gelirse çok güzel olur. Hadi. Oradaki şey düşecek. Hadi. Easy mi? Abi, abicim hayır, ben şans bende yok ya. Hadi. Epic oldu. <laughs> Epic. Ne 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 arkadaşlar, god olduk. Ben şunları alalım. Hayır, üç tanesini yapmak istemiyorum. Heba etmek istemiyorum. Az kaldı oraya geliyordu. Hadi bakalım. Onu düşürecek. İçimde bir his var. Onu düşürecek gibi. <laughs> Plus Ultra'ymış. Ka arasında kalıp duruyor ki de bir de. Mega Yiğit. Aha, oraya geliyor. Az kaldı. Gelmedi. Win mi? Aa, kazandık. Kazandık. Yes. Ama on, yüz on yani bir dakika on saniye falan kazandık. Devam edelim. yüz yirmi bir yani yarım, yarım iki dakika falan bir şey neredeyse sürüyor ama ben özürlü olduğum için, sayısal okumadığım için mükemmel bir şekilde. Bu ne lan? Çöp düştü kafamıza. Sözel, sözelci olduğum için matematiğim yetmedi. <laughs> Sparta. Easy. yirmi altı saniye seksen yedi milisecond'da kazandık. Güzel. Pogo Fight Hard diyor. Ben hard oynamaya gelmişim arkadaşlar ben dünyaya. Your son who just found a knife. Bu knife mi? Ben ben buradaki şeyin satır olduğunu düşünüyorum. Satır. Çünkü bıçak böyle olamaz. Ha. Üstümüze geliyor, üstümüze geliyor. Ya, yine yapıştık, Allah kahretsin ya. Abicim tamam beni bırak ya. Tamam bırak beni. Git şuraya. Görüntü baya kötü gözüktü. Çak şunu vuramadım. Kendisini şey öldürecek. Kendisini öldürdü. Ben bir şey yapmadım. Hop. <clears throat> Tamamdır. No scope. Bu ne lan böyle? Ha, oraya düşürdüm, mükemmel. Düşmeyenler var. Ya bir yine öldüm ben. Ben bırakıyorum oyunu arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben bırakıyorum oyunu. Neyse başka bir tanesini oynayalım. Güzel böyle. Ne oynayalım? <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın birazcık. Ee, burnum akıyor, hasta oldum yine. Ben ne zaman video çekmeye başlasam hasta oluyorum. O ses nedir? Remaster yapılmış bir şey. Bu nasıl bir şey? Ses ne ya? Lan kafama bırak. O, o bana gelmeyecek, bana gelmeyecek. Lan yine geldi, Allah kahretsin. Hah gitti. Bu ses ne ya? Aa ben ikinci ben. Kafasını patlatacağım. <laughs> Kafasını patlattık. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım. Easy. Shock. Ses ne ya? Noel Baba. Hitman'miş. Niye böyle oldu? Noel Baba'nın kafasını patlatayım mı ya? Almıyor ki. Vallahi nasıl bir şişmansa artık. Vallahi nasıl şişmansa işlemiyor. Vallahi işlemiyor. O knife'ı bırak evlat.
Oğlumu niye öldürdün diye yazmış şuraya. Çünkü o beni öldürmek istiyordu dostum. Bye bye. See you soon. Aha, kazandık. What the hell is going on? Wait for here. To part two. İkinci bölüm için login yapmam lazım. Hesabım var mıydı bilmiyorum. <coughs> Boş verelim. Gidelim. Hadi bakalım. Bu da e, reklam var. I ate your pizza. Ate your pizza. Pizza ne yemiş? Pop it your guns. Çimenini ezmiş demek galiba. Press C T R L ve space var. For high jump. Bu muydu? Bu muydu yani? Lan yine giydi, Allah kahretsin. Lan git. Git git git. Git, hayır. Abi yine yine oldu, ben gidiyorum arkadaşlar. Olmaz böyle iş. Oynayalım. Pogo Fight. Yine giydi arkadaş, yine ya. Bu nasıl bir şey diyoruz. Hemen devam ediyoruz. Hemen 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 acilen devam edelim. <clears throat> Birazcık da şeye bakalım. Bottle Flip bakalım. Çok severim. Bottle Flip'i en çok sevdiğim şeylerden arasına koymuştum aslında eskiden. <coughs> Başlayalım. Bu just a demoymuş. Demoymuş. Ha, İzleyelim ama yine de. İyi yapmış orada ama. Yani işte yani böyle yani güzel yapmış. Extreme <laughs> Bottle Flip. Hadi bakalım. Abi benim şansıma bakar mısınız arkadaşlar? Nerede kaldı? <laughs> Nerede kaldığına bakın ya. <laughs> Niye böyle? Hayat böyle. Niye böyle hayat? Noob. Ben noob'muşum arkadaşlar. Şöyle yaparsam ama <laughs> birinci şey getirelim hadi bakalım. Bir tanesini al sadece. Cool. Tabi düz durmuyor. Win diyor. Kazandık. kırk iki saniyede kazandık. Bottle Flip. <laughs> Bunu oynayalım. Bottle Flip. It is impossible yes. Oh, very good. Very good, very good. Hadi impossible, hadi. Ya hayır olmadı ya. Win. Very good'da kalacaktı. Olmadı, patladık.
Win hadi hadi abi, kaldı o da. <laughs> Şaka gibi ya. Nasıl kalırsın o da? Lan bize geri geldi, Allah kahretsin. Al şunu. Alık patladık ya. Şaka gibi. Neyse başkasını oynayalım. Games diyor falan diyor. Başlayalım. Bayağı güzel yapmış bu tasarımı, ben bayağı bir beğendim yani. Oha. Hard. Hard'a geldik. M L G'ye gelsem bayağı güzel olur. Hadi bak. Alık. Hadi. Easy'ye geldi, Allah kahretsin. Bendeki şansa bakın ya. <laughs> Hadi. Oğlum bunu da şimdi kıracak ya. Very Hard'a geldi. Güzel, ikinciyi alalım. Aa, birinciyi mi alalım? Ha, birinciyi almamışız. Düştü, Epic geldi ama düz durmadı. Easy'ye yarım düştü. Mega Epic'e geldi. Oley, mis gibi. Arkaya atacağım bundan sonra. Atamadım. Yine kırıldı. Bendeki şansa bakın yani. Niye böyle? <laughs> Made in China'da kaldı ya. Atamadım. Niye öyle oldu? Atamıyorum. Geldiği yere gö- geri gönderdim. Yemin ediyorum. Aha gitti bir tanesi. Kırıldı. Abi geri geldi. Geri geri göndermek istemiyorum. Ne lan? Impossible, hadi Impossible da gelmedi. Neyse. <laughs> As olduk as. Ben bütün şeyleri almak istiyorum. Hepsini alıp şuraya atmak istiyorum. Birazcık birazcık şuraya. Birazcık şuraya. Diğersi mükemmel olacak. Bir tanesi oraya, bir tanesi şuraya. Major Lego Gaming'e geldi arkadaşlar, ben kapatıyorum. Mükemmel. Bu da son olsun artık arkadaşlar. Bunu da şimdilik e, hangisine gelirse bitsin video. <clears throat> Awesome veya God'a gelirse bitireceğim direkt oyunu. <laughs> Hadi. Oh my god. Oh my god'a geldi. Noob'a geldi. <clears throat> Ha, tek tepa Awesome'a getirsem. <laughs> Tekte Awesome'a getirsem. Olmadı. Tekte Awesome'a getirsem videoyu bitiriyorum. Olmuyor ki hiç. Hadi. Hadi. Az kalmıştı. Olmadı artık. Hadi bir tane oh my god, bir tane de şey yapalım. Okey yapalım. Olmadı. Bir tane god yapalım. Olmadı. Şöyle yaparsam olur mu? Olmuyor. Şöyle yaparsam. Ya şöyle yapsam. Peki ya şöyle yapsam. <laughs> Peki ya şöyle yapsam. <laughs> Olmuyor. Şöyle yapsam. Peki ya ikili atsam. Olmuyor. Peki bir birli atsam. Olmuyor. Peki ya dörtlü atsam oluyor mu? Aa. İzin vermiyor. Oyun bile izin vermiyor. Hiç hadi yapacağım ben bunu. Osman. Aa. İmkansız bu. Bakalım nereye gidecek. <laughs> Kırıldı. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımda böyle videoların daha fazlasını görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.